Yönelik bir karar çıkarsa o zaman iptal edebilir ama şu anda penaltı atılacak gibi gözüküyor.
Evet, 35. dakika sona ermek üzere maçta. Gedson Fernandes penaltı vuruşu için topun gerisinde 35. dakikada sona eriyor maçta. İrfan Can Eğribayat kalesindeki yerini alıyor. Haydi İrfan Can. Maçın hakemi İrfan Can Eğribayat'ı uyardı. Gedson Fernandes penaltı vuruşu için topun gerisinde, topun durduğu yeri kontrol etti maçın hakemi şimdi. Gedson Fernandes penaltı vuruşunu kullanmak üzere. 36. dakikada neredeyse sona eriyor. İrfan Can kalesinde dikkatli.
Haydi be İrfan Can.
Hadi be İrfan Can. Gedson geldi. Gedson'un vuruşu İrfan Can Eğribayat.
İrfan Can!
İrfan Can Eğribayat sonrasında da topu kontrol etti.
İrfan Can be!
Kurtardı penaltıyı İrfan Can Eğribayat.
Sana helal olsun. Doğru köşeyi seçti. Çok iyi uzandı.
Kurtardı penaltıyı İrfan Can Eğribayat.
Şu anda mesela Immobile'nin oyunda olmaması bizim için büyük avantaj. Gedson'un penaltısını çok iyi uzandı. Temiz, tertemiz ayak çizgide doğru köşeyi seçiyor ve kurtarıyor. Helal olsun sana. Sezon
Bak sola doğru hareketleniyor. Ondan sonra sağa dönüyor İrfan Can Eğribayat.
aynen son anda yani düşmemiş tuzağa.
Son anda öbür tarafa dönüyor. Müthiş bir kurtarış. Haydi İsmail. İsmail'den şimdi savunma arkasına pas. En-Nesyri alabilir mi? Mert çıktı. En-Nesyri yerde. Gözler hakemde. Maçın hakemi devam diyor. Penaltı bekliyoruz. En-Nesyri Mert pozisyonunda. Şimdi sağ kanada gönderilen top Skriniar.
Yapma şurada hata ya.
Gedson araya.
Biz maalesef ne zaman objektif olsak hep mağdur olan biz oluyoruz.
44. dakika maçta. Serbest vuruşla oyunu başlatıyoruz. Çağlar'la. Çağlar'dan Fred'e. Fred döndü şimdi. Skriniar'la oynadı. Skriniar topla çıkma düşüncesinde. Skriniar'dan uzun top. Rakip ceza sahasının sağına doğru. Masuaku orada topu aldı. Masuaku sol çizgide topla hareket halinde. Masuaku topla çıkıyor şimdi. Masuaku sağ kanada uzun bir top. Mert orada kafayla çevirdi ama bir hata. Top Beşiktaşlı oyuncularda kaldı ve top ağlara gitti. Gedson Fernandes.
Mert ne yapıyorsun be abicim ya? Böyle bir pas niye veriyorsun yani?
Sağ kanada Masuaku'nun gönderdiği uzun topa Mert kafayla çevirdi İrfan Can Eğribayat'a doğru ama Bu müdahalesi istediği yere gitmedi.
Asist yaptı değil mi?
Gedson Fernandes'in önünde kaldı top ve Gedson Fernandes'in kaydettiği golle Beşiktaş 1-0 öne geçti.
Yani ya böyle bir pası şimdi uzun mesafeli bir top kalecinin nerede olduğunu bile görmeden böyle bir geri pasına gerek var mı Mert'cim ya? Ki girmesen bakar mısın, çevre kontrolü de yapmamışsın yani. Bu o kadar kötü bir pas ki asist olmuş.
Evet.
Buna kalecinin defansı hiç kimsenin bir şey yapması mümkün değil. Yani topu rakibin önüne bir hücum oyuncusu olarak indirme şansın olsa inanılmaz bir asist derim buna ama bir savunma oyuncusunun böyle bir pas vermesi tabii büyük talihsizlik. İlk yarının son anlarında golü kalemizde gördük. Çok kötü bir ilk yarı oldu bu arada. Yani kötü bir maç oldu diyeyim. 45 dakikada gol pozisyonu yok. Bu da bir defans hatasıyla gelen gol. Doğru düzgün akan oyunda bir pozisyon yok. Bize verilmeyen bir penaltı var. Onlara verilen bir penaltı var. 0-0 bitmesi beklenen bir devrenin sonuna bir bireysel hata damga vurdu. 1-0 yenik duruma düştük. 3 dakikalık bir uzatma var. Ya biz son maçlarda yenik duruma düşmeye maalesef çok alıştık. Her maçı 1-0'dan döndürme çabası içine giriyoruz. Her zaman da kolay olmuyor tabii. Yani sonuçta karşısında da her ne kadar iddiası olmasa da bir Beşiktaş var. Szymański yerde top kaybı yaptık orta sahada.
5 dakikalık da oynanmayan süre.
5 mi? Ha 5 gelmiş. Evet 5 dakika. Ben 3 görmüştüm. 5 dakika ilk yarının sonuna. Yani devre bitmeden bir beraberlik golü bulabilir miyiz?